Haklısın baba. Sen benim babamsın. Peki aramızdaki bağlara ne oldu söylesene. Bir baba oğluna ihanet eder mi?
Yurt dışında bunları mı öğrendin sen?
Amanın, bu aileye hiç huzur gelmeyecek mi?
Bunları duyduktan sonra okulda ne öğreneceğim ben?
Hayatımızda bu kadar sorun varken sen derslerin için mi endişeleniyorsun?
Burada herkes kendisi için endişeleniyor.
Anlaşılan burada birazdan bir savaş çıkacak.
Hem göz bebeğim beni hiç dinlemiyor bile.
Sen birilerini dinliyor musun peki?
Ama Anirudh'un oturması gerekirdi değil mi?
Sen de meseleyi bulandırma Som.
Evet. Çünkü kavga etmek hiç doğru değil.
Asıl o her şeyi büyütüyor. Meseleyi büyüten her zaman odur.
Baba, sorunu hep sen başlatırsın. Bana bunun senin hatan olmadığını söyle.
Ben mi başlattım? Asıl burada kavgayı başlatan sensin.
Ka ka ga ga anga. Cha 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 nia. Ta ta da da na. Ta ta da da na. Pa pa ba ba ma. Ya ra la. Va sha sa. Sha sa ha. Sha tra nia.
Bondita? Amca, Bondita'nın bütün harfleri okuduğunu sen de duydun mu? Hem de tek seferde ve de hatasız. Bondita, buna inanamıyorum ben. Som, sen de duydun mu? Bondita bütün harfleri okudu. Tek nefeste ve hatasız okudu. Emin ol mükemmeldi. Batuk, bak ondan bir şeyler öğren. <laughs> Baba, baba duydun mu? Bondita bütün harfleri okudu. Bondita, Bondita. Bir kez daha, bir kez daha oku lütfen.
Ka ka ga ga anga. Cha cha ja ja nia. Ta ta da da na. Ta ta da da na. Pa pa ba ba ma. Ya ra la va sha sha sa ha sha tra nia.
Amca daha birkaç gün önce Bondita'ya ders verirken ne kadar zorlandığını biliyor muydun? Ve bugün bütün harfleri tek seferde söyledi. Bonditam, biliyordum. Çalışmak için özveri sahibisin, her şeyi yaparsın. Bondita gel buraya, gel.
Nereye?
Hey, hey postacı! Postacı! <laughs> Bondita'nın bütün harfleri okuduğunu biliyor musunuz? Bütün harfleri hem de hatasız, biliyor musun? Daha birkaç gün önce öğretmiştim ona. Bondita, senden o harfleri duyduğumda ne kadar mutlu olduğumu anlatamam. O gün hiçbir şey söyleyememiştin ama bugün bütün harfleri okudun. Peder, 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 biliyor musun? Bondita bütün harfleri hatasız ve tek seferde okudu. <laughs> Bütün kalbiyle ders çalışabilmesi için ona dualar edin. <laughs> Biliyorum Bondita, biliyorum özveriyle çalışacaksın. Benimle gel hadi. Dinle Ramesh, dinle Bijoy, dinle Makerci. Lütfen herkes dinlesin. Dinleyin beni. Bugün Bondita bütün harfleri hatasız ve tek seferde okudu. Düşünebiliyor musunuz? Bu ne demek biliyor musunuz? Bondita kitap okuyabilir. Hadi bu zaferi hep birlikte kutlayalım. İşte iki tane alıyorum. Bu şekilde çalıyorsun. Sen de çal. Hadi, hadi çal. Çalsana hadi. Ne oldu söyle. Neden çalmıyorsun?
Burada. Pazarın ortasında mı? İnsanlar ne düşünür sonra?
Bondita, neden insanlar için endişeleniyorsun? Bundan sonra Bondita konuşacak ve herkes dinleyecek. Bunu çalman ve konuşabildiğini göstermen gerekiyor Bondita. Bondita'nın kendi sesi olduğunu göstermelisin. Bondita, çok çalışmalı ve herkes için ilham kaynağı olabilecek biri olmalısın. Beni anlıyor musun? Ve herkese eğitimin hayatları değiştirebileceğini söylemelisin. Hayatını tam tersi yönde değiştirebilir. Tam da bu yüzden böyle yüksek sesle çal. Sesi Tulsipur'un bütün evlerinden duyulmalı. İnsanlar eğitimin ne kadar önemli olduğunu anlamalı. Bir insan ne kadar yükseğe ulaşabilir. Hadi göster Bondita. Sen de benimle birlikte çal. Hepiniz Bondita'nın yapabildiğini anlıyor musunuz? Siz de kızlarınızı evde eğitin. Kızlarınız varsa hepsini eğitin lütfen.
Bay Anirudh, Bay Anirudh.
Sorap dinle. Bondita bütün harfleri okudu. Hem de hepsini.
Bay Vizyoner, yarın hepimiz Tulsipur'dan gideceğiz.
Evet, kimse bizden elbise satın almayacak.
Bak her şeyi kırmışlar.
Hayır, kimse bir yere gitmeyecek. Sizin kimsenin önünde eğilmenize gerek yok. Sadece makinelerimizi kırabilirler, cesaretimizi değil. Yeni elbiseler dikeceğiz. Onları satacağız.
Bay Vizyoner, eğer evden dışarı adım atarsak köylüler bizi öldürür.
Pekala. O halde elbiseleri ben satacağım. Bakalım kim bana dokunabilecek. Ve endişelenmenize hiç gerek yok. Ben buradayım, güvenliğinizi sağlayacağım. Sorap, sen lütfen her konuda onlara yardım et. Ben de bu arada güvenlik için birilerini bulacağım. Hı? Umudumuzu kaybetmeyeceğiz. Biz kazanacağız.
Batuk ne zaman gelecek? Benim ona okulla ilgili soracağım bir sürü soru var.
Bugün okulda ne yaptın Batu? Kaplı kitaplarını gördüklerinde herkes seni övmüştür, değil mi? Sen git ellerini yıka. Ben de sana yemek hazırlayayım, olur mu?
Hayır. Aç değilim Bondi.
Aç değil mi? Batuk mu aç değil? Böyle bir şey mümkün mü? Bir şeylerin ters gittiğine eminim. Batuk! Batuk! Neden yüzünü saklıyorsun? Okulda bir şey mi oldu yoksa? Pekala. Eğer bana söylemek istemiyorsan o zaman ben de bunu kocama anlatacağım.
Bekle Bondi. Lütfen Anirudh abime söyleme.
O halde bana okulda ne olduğunu anlat.
Arkadaşlarla okulda öğretmene kötü bir şaka yaptık. Bütün arkadaşlar kaçtı. Ama sadece ben yakalandım.
<laughs> Yani bu senin hatan oluyor.
Neden? Şakayı sadece ben mi yaptım?
Hayır. Sadece arkadaşlarından daha hızlı koşamadığın için Batuk. <laughs>
Bana mı gülüyorsun Bondi? Ne kadar endişelendiğimi biliyor musun? Müdür aileden birini okula getirmem gerektiğini söyledi. Eğer kimseyi götürmezsem beni okuldan atacakmış.
O halde sen de birini götür. Mesela amcam olabilir.
Hayır. Amcam beni çok azarlar ve babama da söyler. Som her şeye babama gidip anlatır. Ve Anirudh da beni azarlar.
Ne yapmalı peki? Geriye ben kalıyorum. Batuk, seninle okula benim gelmeme ne dersin bakalım? Ben de Roçodri ailesindenim sonuçta. Konum ve akraba olarak da senden büyüğüm.
Evet, sen abimin eşisin.
<laughs> Evet. Ve ayrıca yengem benim çok akıllıca konuştuğumu, kimsenin beni yenemeyeceğini söylüyor. Ne dersin Batuk?
Evet, bu doğru. O halde benimle okula sen gel Bondita.
Bu kadar erken nereye gidiyorsun avukat bey?
Pazara gidiyorum. Galiba bugün benim bir iş insanı olmam gerekiyor Bondita. Bizim kızların diktiği kıyafetleri satacağım, anladın mı? Onları cuma pazarına götürüp satmaya çalışacağım. Sana bir şey söyleyeyim mi? Galiba biraz gerginim Bondita. Mesele şu ki şimdiye kadar hiç kıyafet ya da başka bir şey satmadım. Yani onları satıp satamayacağımı bile bilmiyorum.
Annem hep der ki, her işi mutlaka bir gün deneriz. Yani gerilmeye hiç gerek yok avukat bey. Hem kıyafet satmak çok da zor bir şey değil bence. Eskiden köyümüze bir kıyafet satmaya gelirdi. Öyle güzel satardı ki bütün torbaları hemen boşalırdı.
Sahi mi? Satmak için ne derdi?
Gelin hadi, gelin hadi. Bu kadife kumaştan kıyafetleri alın. Eğer bu elbiseyi giyersen tam bir beyefendi olursun sen. Gel canım gel. Bu kumaştan yeni giysiler dik kendine. Bir doti ya da bir şapka yapabilirsin. İpek ve pamuk da var üstelik. Bunları giy ve onurlu biri gibi yürü. Bitmeden alın, çabuk olun.
Bunlar çok hoş.
Sen de mi elbise satın almak istedin?
<laughs> Evet.
Öyleyse gidip elbiselerin hepsini sat.
Ben de senin gibi mi bağırayım?
Evet.
Gelin hadi, gelin. Elbise alın. Bu kadife kumaştan kıyafetleri alın. Eğer bu elbiseleri alırsanız patronlar gibi görünürsünüz. Gelin ve kendi pantolonunuzu, gömleğinizi dikin. Bel kuşağı pantolon.
Oo, avukat bey ne yapıyorsun? Ben gömlek ve pantolon mu giyiyorum? Ben bir kızım değil mi? Kızlar için söylediklerin farklı olmalı bence.
Peki ne demeliyim?
Şöyle diyeceksin. Gelin hadi hanımlar gelin. Renkli sarilerim var benim. Bu sarilerden alırsanız bir hanımefendi gibi görünürsünüz. Gel canım gel. Bu sarıyı bir dene. Sana çok yakışacak.
<laughs> Vay be Bondita. Senin yaptığın gibi yaparsam eminim bütün kıyafetleri pazarda satabilirim. Bu şekilde yapacağım. Görüşürüz.
Bekle, bekle. Nereye?
Pazara amca.
Dün o kıyafetleri satmak istediniz ama buna rağmen bir olay yaşandı, öyle değil mi anirudh?
Amca.
Sen bu ailenin parçasısın. Bizler toprak sahibiyiz. Sen bir Roy Chaudhry'sin ve pazarda ucuz şeyler satmak istiyorsun. İnsanlar ne der? Hayır, katılmıyorum. Eğer bir iş yapmak istiyorsan o zaman bu sıradan bir iş olmamalı. Sorap ya da hizmetkarlardan birini gönder.
Amca, hiçbir iş büyük ya da küçük değildir. Ve amca, toprak sahibinin oğlu elbise satarsa o elbisenin değeri artar, öyle değil mi? Ve amca, en önemlisi ben bir sorumluluk aldım.
Ne olmuş? Hem ne sorumluluğu bu? Ha? Hem burada kalıyorlar ve onlara yemek bile veriliyor. Evimizde yaşıyorlar. Bizimle kaldıkları sürece onlara biz bakacağız, tamam mı? Daha ne istiyorsun?
Kendine saygı amca. Kendilerinin patronu olmalılar. O kızlar kendilerine saygı duyulmasını istiyor. Başkalarına ihtiyaç duymamalılar. Hiçbir erkeğin yardımına ihtiyaçları olmamalı.
Anirudh.
Birileri gelip onlara neyin doğru neyin yanlış olduğunu söylememeli. Bildik türden işler yapmalılar. Kendilerinin patronu olmalılar. Geleceklerini ve talihlerini kendileri yazmalılar, başkası değil. Bu yüzden pazara gideceğim ve ben onların yaptığı kıyafetleri satacağım. Beni durdurmaya kalkma. Rica ediyorum amca.
Dur bekle avukat bey.
Bu kez ne oldu Bondita?
Gitmeden bir kaşık şekerli kaymak ye.
İyi ama neden Bondita?
Çünkü annem bunun iyi olduğunu söylüyor. Ne zaman güzel bir şey yapmaya gidersen tatlı yiyip öyle gitmelisin.
Ver. Tamam mı?
Bondita. Ne yaptın? İyi bir eş kocasının bunu yapmasına engel olurdu.
İyi ama neden ki amca? Kocam arkadaşlarıma yardım ediyor değil mi? Hiramandi'deyken.
Şşt, şşt. Cüret etme sakın. Bunu söylediğini bir daha duymak istemiyorum senden. Kötü bir yer. Orada sadece kötü insanlar yaşar. Orayı unutmak en iyisi.
Ama iyi ve kötü insanlar her yerde öyle değil mi amcacığım? Tulsipur güzel bir yer. Ama Pari abla da buradaydı. Aynı şekilde Hiramandi'de de.
Bonde.
Lütfen beni bağışla amcacığım.
Neden?
İlk defa bir tartışmanın ortasından ayrılıyorum çünkü. Ama merak etme, döndüğümde devam edeceğim. Şu anda önemli bir şey yapmam gerekiyor.
Bondita söylediklerinde çok haklı. Ama bu geleneklerimize tamamen karşı.
Aslında bu da geleneklerimize karşı. Ama başka ne yapılabilir? İngiliz subaylarını memnun etmek için bunun yapılması gerekiyor.
Sen de ikide bir konuşup durma.
<laughs>
Git. Hazırlık yap. Şu yeni İngiliz subayı neydi adı? Hah, Greenwood.
Evet.
Öğle yemeği için burada olacak. Ve güzelce karşılandığından emin ol. Onu ikna etmeliyiz. Bizim için uygun olmayan çiftçi arazilerinde çivit otu yetiştirmek istiyorlar. Kararlarını geri çekmeli. Bunun için onları güzelce ağırlamalıyız. Kararlarını geri değiştirmeliler.
Peki efendim.
Bihari!
Hemen geliyorum. Beni mi çağırdınız efendim?
İşte bugünün menüsü. Sir John Greenwood ve eşi için bu yemekleri hazırlaman gerekiyor. Sosis, pastırma, buğulanmış sebzeler, patates püresi ve kavrulmuş pirinç olacak, tamam mı? Ha?
Ama efendim ben bunları yapmasını bilmiyorum.
Bilmiyorsun demek. Bilmediğini biliyorum Bihari. Ben de İngiliz yemekleri bilen bir İngiliz aşçı çağırdım. En azından her şeyin doğru yapıldığından emin olabilir misin?
Peki.
Bak, o İngiliz subayını ve eşini mutlu etmeliyiz. Çetin ceviz biri olduğunu duydum. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar inceliyormuş. Anladın mı?
Patlıcanı duymuştum. Ama parkanda ne oluyor? İkinci yemek sosis. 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 Sosis mi? İsimleri bu kadar zor olan yemeklerin yemesi de zordur. Ben mi yanlış düşünüyorum yoksa? Misafirlerimizi memnun etmek istiyorsak neden iyi bildiğimiz yemeklerden hazırlamıyoruz acaba? Pirinçli balık, şukto ya da kadın budu köfte. Bu yemeklerden yaparsak o subay bence çok etkilenir baba. Hatta bence parmaklarını bile yer.
Sir John Greenwood'u nasıl etkileyeceğimi biliyorum. Senin bunu bana söylemene ihtiyacım yok. Ve İngiliz subaylarını etkilemek <laughs> öyle Anirudh'u etkilemek kadar kolay değildir, anladın mı? Anladın mı?
Bondi, unuttun mu? İngiliz subaylarından bile daha önemli biriyle görüşmen gerekiyor. Okul müdürüm Navroz Pirbo'yla. Onunla nazikçe konuş. Ve kimseyle de tartışma. Tamam mı? İşte. Burası benim okulum. Sandaletlerini neden çıkarttın?
Bir okul eğitimin mabedidir, değil mi Batuk? Ayakkabılarıyla burada mabede giren var mı hiç sence?
Hayır. Evet. Yani bu mabet diğer mabetlere benzemiyor. Burada herkes ayakkabı giyiyor. Yani sandaletlerini tekrar giy. Yoksa beni utandırırsın.
Peki tamam. İşte geri giydim. Ama kocam bana şöyle demişti.
Sadece özverili çalışırsan başarırsın. Gösteriş yaparak değil.
Yani daha az gösterişi yap. Ve daha fazla ders çalış Batuk, tamam mı?
Yengemden çok öğretmenime benzedin şimdi de.
<laughs> Ben öğretmen Bondita'yım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.